Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
Bizim Eda ile size söylememiz gereken bir şey var. Bugün babamla konuştuk ama henüz size söylemeye fırsatımız olmadı.
Neymiş o?
Ee, biz bir hafta sonra Amerika'ya gidiyoruz. Bebeğin orada doktor kontrolünde olması gerekiyor. Doğuma kadar oradayız yani.
Aa, ya Harun'la Melda'nın düğünü ne olacak? Siz gitmeden yapmamız lazım.
Bu mümkün değil anne. Hazırlıklar yetişmez ki.
O zaman biz de burada sade bir tören yaparız, olur biter. Ablanın düğünü kaçırmazsın herhalde, öyle değil mi Eda? Ah Harun, biz de tam sizin düğününüzden bahsediyorduk. Yani ille gösterişli bir düğün olması şart mı Allah aşkına? Ben diyorum ki burada sade bir tören yapalım. Yoksa Tolga ile Eda nikahı kaçıracaklar.
E, fark etmez anne. Aslında aceleye getirmeye de gerek yok.
Ben şahsen kardeşinin de nikahında bulunmasını tercih ederim.
İyi akşamlar.
Aa, Ece, gidiyor musun?
Yo şey... Londra'dan bir arkadaşımız trafik kazası geçirmişti. Acilen Nisa ile İzmir'e gitmemiz gerekiyor. Restoranda şimdi beni bekliyor. Sizi arayacaktı, aramadı mı?
Hayır, aramadı.
Ya çok yakında onlar. Morali çok bozuktu, unutmuştur herhalde.
Ben bir konuşayım Nisa'yla. Nisa? Ece bir şeyler söyledi, ne oldu? Anladım. Geçmiş olsun. Tamam, dikkatli olun. İyi yolculuklar.
Neyse ben çıkayım artık. İyi akşamlar.
İzmir'e inince mutlaka haber verin kızım.
Tamam Feyyaz amca, merak etmeyin.
İyi yolculuklar, iyi
İyi yolculuklar.
Sağ olun.
yolculuklar kızım.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Bazen kendimizi bulutların üstünde hissettiğimiz anlar olur ya bebeğim. Hani öyle zamanlarda içimize ağır ağır bir huzursuzluk sızmaya başlar. Tıpkı yaklaşmakta olan yangının zehirli dumanı gibi siyaha keser.